Bugün sizlerle arkadaşlar çok özel bir çay tarifi paylaşmak istiyorum. Ben de biraz rahatsızım. O yüzden yaptım. Yapmışken de sizlerle paylaşmak istedim. Bu geçiş dönemlerinde olan üşütmelere, boğaz ağrısına karşı çok iyi geliyor arkadaşlar. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Yani bir gecede ayağa kaldırabilecek güçte bir çay oluyor. Geçelim tarifimize. İyi seyirler. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok özel bir çay tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Ben buraya malzemelerimi hazırladım. Şöyle birer ikişer tutam ıhlamurum var arkadaşlar. Ada çayım. Şöyle bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı dolusu zencefil. Siz taze zencefil de kullanabilirsiniz. Şöyle 2-3 gram kadar. Kuşburnum var arkadaşlar, 10-11 tane. Fakat ben bu kuşburunlarımı çatlattım. Hatta sizlere de fikir olsun. Ben bunları sarımsak ezeceğinin içinde çatlatıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bir dilim de limonum var. Şöyle tüm malzemelerimizi bir tane küçük demliğimizin içine alalım. Ada çayımızı aldık. Ihlamurumuzu alalım. Ihlamurla ada çayı ikişer üçer gram kadar arkadaşlar. Şöyle kekiğimizi verelim. Nanemizi de verelim. Kuşburunlarımızı da verelim. Zencefilimizi de koyalım. Limon dilimimizi de atalım. Ve üzerine kaynamış suyumuzu dökelim arkadaşlar. 10 dakika demlenmesini bekleyelim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çayımız demlendi arkadaşlar. Şimdi bardağımıza şöyle süzerek alıyoruz. Ben şöyle bir tatlı kaşığı da bal kullanacağım. Siz damak zevkinize göre kullanabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı koydum. Ama benim bardağım çok büyük arkadaşlar. 400 mililitrelik bir bardak. Ona göre ayarlayın. Tadı nefis ve çok şifalı arkadaşlar. Yapan, içen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.